Merhaba arkadaşlar, yeni bir pazartesi gününden. Bugün saat 7.38'de bu videoyu çekiyorum. Programımı, yani günlük programımı hazırladım. Ve ders çalışmaya oturacağım. Ama bu hafta farklı bir şey yapacağım. Stoacı gibi ders çalışacağım. Nedir stoacılık? Yani elimizde olmayan şeyler için kendimizi fazla hırpalamamak. Yani o gibi durumlarda duygularımızla başa çıkmak. Ben de onu yapacağım. Çünkü stres asla bana bir şey katmıyor ve ben çok stresli bir insanım. O yüzden dedim ki hey, sakin ol yani. Sakin ol. Dersim verimsiz geçince hemen stres yapıyorum. Ya da bir deneme netlerim biraz düşünce hemen stres yapıyorum. Bu hafta onu düzelteceğim. Çünkü stres bana bir şey katmıyor. Mutlu olunca daha iyi beynime giriyor yani. Bu stres aslında çok önemli faktör vücudumuz için. Buna karar verdim işte. Şu an saat 7.39. İnşallah verimli saatler geçiririm. Umarım siz de verimli saatler geçirmişsinizdir. Zaten bunu da gün sonu atacağım için. Öyle. Başlayalım. Saat 9.54. 1,5 saat geçti. 24 soru paragraf çözdüm. 22 soruda problem çözdüm. Paragrafta çok yanlışım çıktı yani. Zaten bazen çok iyi geliyor, bazen çok kötü geliyor. Hani paragraf öyle kötü geldi. Bilgi sarmaldan 22 soru problem çözdüm. Onda da 4 yanlış çıktı. O da işlem hatası. Ayrıyeten bir de 4 boşum var. Ama bu işlem hatasından ya da dikkatsizlikten giden sorulara çok sinirleniyorum. Öyle. Pek güzel şey olmadı yani. Paragraf güzel gelmedi. Problemden de birazcık yavaş çözdüm. Öyle. Şimdi birazcık yemek yiyeceğim. Sonra geometri çalışacağım. Öyle. Geometri çalışmam da bitti. Saat demişim. Kronometre 3 saat 15 dakika oldu. Saat 1. Bir kısa mola vereceğim. Bir namaz molası. Ondan sonra tam gaz devam. 5 saat oldu. Videonun yaklaşık yarısına geldim. Yarısından bir tık fazla. Şu an bir mola vereceğim. Bazı işlerim var, onu halledeceğim. Sonra tekrar çalışmaya oturacağım. Öyle. Sıvı çözeltilere başlayacağım demiştim. Başladım. Bitmeyen video yapmışlar. 3 tane video izledim. Ama son video yani o kadar bitmedi ki. Bayağı böyle bir not çıkardım.
Son bir videosu kaldı bunun. Bir videosunu izledikten sonra sıvı çözelti bitecek. Yaklaşık 7 saat oldu. Şimdi AYT matematik çalışacağım. AYT matematik akşam çalışılır. Öyle. Birazcık başım ağrıdı, yoruldum. Ama devam ediyoruz. 11 ve şey çalıştım. Denklem ve eşitsizlik sistemleri çalıştım. Eyüp B'den 5 video izledim. 8 saat 24 dakika oldu. Bugünü de böyle bitiriyoruz. Şu an çok başım ağrıyor. Öyle. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşürüz.